Cumhurbaşkanı olsun diye överken överken gelin oldu gitti. Yazıklar olsun ona.
Sizce Aydın'ı C H P'li bir başkan mı yoksa AK Partili bir başkan mı yönetmeli?
Biz C H P'yi istiyoruz. Biz kaç senedir C H P'liyiz biz. kırk beş senedir C H P'liyiz. Ben de üye.
Üyesin.
Kadın kollarına.
C H P'li bir başkan yönetsin istiyorsun. Peki neden?
Biz, bizi şimdiye kadar C H P'li yönetti. Hiçbir sorun olmadı. Güzel yönettiler. Ama bizim başkan gelin oldu gitti. Bay bay ettik ona. Bizim başkan gelin oldu. Cumhurbaşkanı olsun diye överken överken gelin oldu gitti. Ben milletvekilliğinden beri oy veriyorum. Ön seçimi gittim. Onu seçtik kendimiz. Özlem Çerçioğlu'nun ardında yirmi üç sene koştuk. yirmi üç sene. Yazıklar olsun ona. Ben dedim buraya geldim o gün bavıldım. İstifa istifa diye. Özlem istifa dedim. Çünkü çok koştuk ardında. Hep soranı da Cumhurbaşkanı edeceğiz biz onu diyorduk. Kendi kendine etti. Çok hayal kırıklığına uğradık. Çünkü inanamadık. Onun gideceğine inanamadık. Çünkü bunlar kahvaltıları geldik. Bunlar bizi avladı. Çiçekçiydik, çiçek ettik. Onun şeysine, himayesinin altında. Çok güvendik. Güvendiğimizin taşın altına kaldık. Tü dediğimi tüpürüğü geriye almayız. Vermen kalan. Ebedi vermen.
Özlem Çerçioğlu'nu küstük. Kırıldık yani. Bunu beklemiyorduk bundan biz. Dedi, hanımın dediği gibi yirmi, yirmi üç, yirmi dört seneden beri arkasındayız biz onun. Ama yazık etti.